Evet, zorluk derecesi yüksek bir maç oynayacağız hafta sonu. Alanyaspor bu sezon ligde oynadığı futbolla gerçekten keyif veren bir rakip. Hem set oyununda hem de özellikle geçiş oyununu savunmadan hücuma çok başarılı bir şekilde yapıyorlar. Etkili oyuncuları var. Ama biz de formdayız, iyi durumdayız. İnşallah pazar günü kendi sahamızda içeride oynayacağımız maçı yenip yolumuza devam etmek istiyoruz. Maçın 1-0 devreye girmemiz ister istemez Kasımpaşa'nın da bulunduğu bu konumda bizim üzerimize geleceklerini biliyorduk. Biz orada maalesef çok top tutamadık. Rakibin baskısına karşı fazla karşılık veremedik. Halbuki daha çok önde alan bulabileceğimiz pozisyonlar da vardı ama tabii kolay değil. O 3. gün 8, 7. günde 3. maçı oynuyoruz. Zemin çok ağır bir zemindi. Rakibin bulunduğu konum. Bizim de ister istemez oyuncuların sahada o baskıya karşılık belki 1-0'ı koruma amaçlı düşünmesiyle savunmaya çok çekildik. Maç içerisinde olan şeyler bunlar ama dediğim gibi çok çabuk reaksiyon gösterdik. Gol yedik. Hemen oyuncularımız yine çok çabuk toparladı. Yine oyunu kontrolünü elimize aldık ve güzel bir skorla oradan ayrıldık. Ya oyuncuların tabii bu oyuncuların başarısı, oyuncularımız
Sizin orada çok etkiniz vardı sevgili hocam.
Ya tabii şimdi orada oyuncu değişiklikleri giren oyuncular hemen çok katkı sağladı. Sahadaki oyuncular da dediğim gibi zaten bizim en güzel özelliğimiz hiçbir zaman geriye de düşsek oyundan kopmayan, oyun disiplinden kopmayan ve oyunun gerektiği gibi oynanmasını sağlayan bir oyuncu grubumuz var. Dediğim gibi oyuncular da orada çok çabuk reaksiyon gösterdi. Yeni taze giren oyuncular da hemen çok katkı sağladı. Öyle bir sonuç aldık. Mutluyuz tabii. Her maçı aynı ciddiyetle, aynı motivasyonla, aynı disiplin, aynı düşünceyle çıkıyoruz. İlk maçı çok uzun süre oldu açıkçası. Şimdi biz başka konumdayız. Rakip de yine başka konumda. Bizim sonradan aramıza katılan oyuncularımız oldu. Dediğim gibi tabii ki biz oradan o zamanlarda da dediğim gibi ders çıkaracağız dedim ama bu hafta o ilk maçı kafamıza çok takıp da ona göre değil. Biz yine futbolun doğruları ne, rakibi analiz ederken işte artılarını, eksilerini tespit ederek oyuncularımızı ona göre hazırlayarak yine maça çıkacağız. Yoksa dediğim gibi ilk maç yaşandı, futbolda olan şeyler. O maçı biz geride bıraktık. Şimdi bu hafta dediğim gibi her maça çıktığımız gibi aynı ciddiyetle, aynı istekle yine kafamızda 3 puan olan bir maça çıkacağız. Hem avantaj hem dezavantaj. Avantajlı bakarsanız Galatasaray gibi takımı deplasmanda yenmeleri tabii moral, motivasyon açısından iyi bir duruma getirdi. Yorgunluk açısından da zaten futbolcular açıkçası 3-4 günde bir maç oynamaya alıştığı için çok böyle farklı bir şey olacağını Düşünmüyorum. Çünkü biz de hep 3 günde 4 günde oynadığımız maçlarda fiziksel olarak iyi durumdaydık. Dediğim gibi inşallah biz bunu avantaja çeviririz. Biz böyle bir karar aldık kulüp olarak, hakemlerle ilgili herhangi bir açıklamada bulunmamak. Bize de hiçbir faydası olacağını düşünmüyorum. Zaten dediğiniz gibi bunu akşamları maçtan sonra yorumcular zaten yorumluyor. Eski hakemlerimiz yorumluyor. Eminim işte MHK'de kendi arasında bu pozisyonları yorumluyordur. Çünkü çok da konuşsanız çok fazla bir şey değişeceğini sanmıyorum. Maalesef bu tür şeylerle bundan önceki yıllarda da hep karşılanıyordu. Şimdi de yine karşılanıyor. Dediğim gibi biz her maçta adaletli hakemi istiyoruz. Her maçta gerçekten her takımın hakkı neyse o verilsin istiyoruz. Yoksa fazla bizim kollasınlar veya rakibi kollasınlar değil. O da mesela maçın kalitesini daha da güzelleştirecek yönetimler yapmasını istiyoruz. Başka bir isteğimiz yok hakemlerden.